Gel bozkırın yağız çocuğu. Demek akrebin kıskacında yoğurmak istiyorsun kaderini.
Sizden çok şey öğrendik Emir Hazretleri. Şehrinizde canımızı da korumamız gerekiyormuş.
Türklerin sınırlarımıza gelmesine asla izin vermeyeceksin.
Obanın dirliği ve birliği elden gidiyor Gündoğdu.
Bu oba sahipsiz, beysiz, kimsesiz.
Süleyman Şah'la görülecek hesabımız bitmedi.
Kolye senin ailene ait. Selçuklu hanedanına.
Ne yapacaksın?
Ertuğrul hayırlı bir haberle dönene kadar savaş düzeninde yaşayacağız.
Güneşi bayrak, göğü çadır eyleyeceğiz. Kısraklarımızı uçsuz bucaksız ovalara süreceğiz. Pusatlarımızı yar eyleyip ordularımızı gür kılacağız. Tamgamız adaletin sancağı diye dalgalanacak. İlahi muştumuzu dağların, denizlerin ötesine taşıyacağız.
Diriliş Ertuğrul her çarşamba T R T bir'de.